Hey hepinize merhaba arkadaşlar, ben Bulut. Şimdi babamla FIFA 26 oynayacağız. Baba, Galatasaray'ın atağı düşmüş, bir de defansı düşmüş.
Evet düşükte. Bizimki de düz. Bizimkinin orta saha gitmiş. Hangi takım alacak?
Bakacağız.
Bak burada var şeyler.
Ne?
Hollanda'yı alacaksın. Bir öbür tarafa git. Ha.
Evet arkadaşlar, ben Fransa alacağım arkadaşlar. Hayır.
Trabzon mu alayım Beşiktaş mı?
Beşiktaş. İstersen bu yerden alma, Türkiye'den.
Nereden alayım?
Ulusal buradan al.
Almanya alayım mı?
Al al, sen bilirsin. Evet arkadaşlar.
Ben Deutschland aldım Almanya.
Ben de hangi form olsa.
Hiç fark etmez.
Takım.
Lan sanki tanıyorsun takımı.
Tanıyorum. Mbappe, Dembele, Doué, Hernandez, Magine, Konate,
Mbappe ha.
Ter Stegen.
Ha. Ha.
Kaleci bak, güzel o kaleci.
Ona değişeceğim zaten 7.
Bence onu kaleye al.
Sen işine bak. Kendi şeyine ilgilen ya.
Kaleci Neuer değil mi?
Sen kendi işine ilgilen.
Kaleci Neuer. Evet arkadaşlar, benim takım hazır. Ben bir şey değiştirmeyeceğim. Evet arkadaşlar, maçımıza geçiyoruz. Başarılar.
Başarılar. İyi olan kazansın.
Kaybedeceksin.
Öttüreceğim, öttüreceğim.
Kaybedeceksin.
Evet arkadaşlar, siz de yorumları yazın. Tahmin
Evet.
Heyecanla beklenen an
etmeye çalışın kimin yendiğini.
Evet.
geldi çattı. Büyük mücadelenin başlaması.
Biraz sesini kısalım.
Merhaba değerli futbol severler. Bugün Orange Velodrome'daki maçın heyecanını
Başla.
Biraz kısmam gerek çünkü
hep birlikte yaşayacağız.
Evet.
yankı yapıyor.
Evet.
Ben Özkan Öztürk. Yanımda usta yorumcumuz Ertem Şener var.
Bak, Kim Min-jae'nin şeyi varmış.
Keyifli ve rekabet dolu bir karşılaşma izlemeyi umuyoruz.
Noktaya atma.
Kimin?
Fransa Almanya ile
Kimince mi?
Mince.
karşılaşıyor.
Mince ne alakalı?
Teşekkürler Özkan.
Sana Kim Min-jae var ya.
Gerçekten güzel bir maç izleyeceğimizi düşünüyorum.
Saçma mı ya?
Tüm futbol severlere keyifli seyirler dilerim. Kalede tehlike büyüyor.
Oo.
Müthiş bir kurtarış. Birebir de gol izni vermiyor.
Mutlak pozisyon kaçtı. Ekranları başında birçok kişi bu pozisyona gol demiştir.
Riskli bir şekilde uzaklaştırdı.
Evet, sen gol dedin değil mi?
Evet. Ben gol dedim.
Mesafeden şansını denedi, direğin üstünden dışarıda.
Bunu mu aşağı çekiyorduk, bunu mu?
Öyle mi?
Bunu.
Biraz daha alçaktan gitse
Ha?
Bunu aşağı çekiyorduk.
tehlikeli olabilirdi.
Aynen.
Ve Fransa'nın ilk 11'i kalede Mike Maignan, William Saliba ve Dayot Upamecano savunmanın göbeğinde.
Hasan ilk kombini. Kim lan o?
Ousmane
Hızlı lan.
Dembele.
Dembele ve Desire Doué kanatlarda.
Ballon d'Or mu?
Hücumdaysa Kylian Mbappe var.
Ne Ballon d'Or baba. Keşke beyaz aldı. O nasıl bir kafa? Hayır.
Şimdi takımını öne geçirebilir.
Benim bu kimle hayvan gibi?
Kim?
Benim forvetteki adamın boyunu gördün mü? Golem gibi.
Mbappe.
Ha şu mu?
Mbappe ceza sahasına doğru ilerliyor.
Defansı değil ya. Forvetteydi o. Ne yaptım ben?
Ve bu
Ona sordum.
Ha şu.
top direğin üzerinden dışarı gidiyor.
Gözükmüyor oğlum.
Çok sert bir şuttu.
Forvet dedim şey santrafor.
Az farkla kaçırdı.
Evet. O ne baba?
Kaleci gibi. Kaleciyi mi koydum da ben yanlışlıkla ne yaptım?
Şimdi rakip kaleye bir atak fırsatı.
Bilmem. Bilmem.
Aha.
Belki de kaleciye koymuşsundur.
Ve top ağlarda. Gol perdesini erken açıyorlar.
Mbappe, Mbappe, Mbappe. Baba.
Oh, fark yiyeceğiz gibiydi ama inşallah olmaz.
Almanya santra vuruşuyla maçı yeniden başlatıyor.
Atarız bir tane ya.
Şimdi beraberlik golünü arayacaklar.
Bu nasıl bu boy ya? Değil mi? Bu değil ama. Hocam, hocam.
Müdahalesi topa değil rakibine oluyor. Kart görme ihtimali yüksek.
Tamam şöyle.
Karşı atağa çıkmak için müsait pozisyondalar.
Ama bunun da boyu uzun biraz.
Savunma yerleşemezse tehlike büyüyebilir. Muhteşem bir müdahaleyle kurtarıyor.
Bak bunun da boyu uzun ama biraz. Değil mi?
Benimkinin çok uzun ya forveti.
O nasıl bir boy baba?
Wirtz kanattaki boşluktan ilerlemek istiyor.
Senin forvet nerede?
Aha. Aa.
Topu ortaladığı yerde takım arkadaşları var. Rakibin ortasını karşılamayı başarıyor.
Kafa vurdu da. Tabii şeyin penaltı noktasında kafa vursa ne olacak?
Rüdiger topu rakibe kaptırıyor.
Kimse yok orada.
Ve rakip savunma topu kapmayı başarıyor.
Nasıl yetişti bu ya? Dembele'nin hızı vardı.
Çeke çeke yetişti.
İki takım da topun kontrolünü bir türlü sağlayamadı.
Ya.
Osman Dembele
Oh be.
Aa!
aradan harika gördü.
Sen nasıl beceriyorsun ya o kadar yukarı vurmayı dibinden?
Farkı açmak için ideal bir fırsat buldu ama kullanamadı.
Çok basit tutuyorsun sen.
Bu kadar net bir pozisyonu nasıl kaçırdı anlayamadım.
Evet. Ben Saliba da sarı kart gördü.
Hakem faulü görmüştü ve şimdi sarı kartını çıkardı.
Hiçbir şey yapmadım.
Oyunu durdurmayarak bence doğru olanı yaptı.
Bir harika bir ara pası gönderdi.
Ya adam bu ne biçim hareketti ya.
Karşı karşıya kalınca kuvvetli bir şut
Niye ilerlemedim biraz daha?
İşte.
çıkardı fakat çerçeveyi bulamadı.
Mbappe'nin füzesi olduğu için şimdi dağlara taşlara falan atar diye.
Bu pozisyonu kaçırmaması lazımdı. En azından isabetli vurmalıydı.
Çok basmayacaksın.
Çok basacağım da bu sefer de.
Basmayacağım, basacağım değil.
Güzel bir pas. Bu müdahale sonrası hakem penaltı
Hocam!
<laughs>
noktasını gösteriyor.
Hocam kırmızı kart gördü.
Rakip takım skoru eşitleme şansı yakalıyor.
Kırmızı kart görmez. Kırmızı kart görmezse.
Penaltı ya.
Beraberlik golü geliyor mu? Top ağlarla buluşuyor. Bu vuruşla kaleciyi mağlup ediyor.
<laughs> Allah'tan uçmayı becerdin ha. Dedim yanlış şimdi uçamasa topu kurtarır da.
Daha 1-0 ya.
Maça denge geldi.
Yine kendi hatandan yedin ha golü.
1-1.
Ama ben aslında topa müdahaleydi orada.
Tchouaméni.
Ama adama da biçtin ya.
Kendisini karşılayan oyuncuyu geçiyor. Şimdi bir karşı hücum izleyebiliriz. Bu kontraya karşı savunma henüz yerleşebilmiş değil. Önemli bir hücum fırsatını teptiler. Şimdi top rakip takımda. Ortayı düşünebilir.
Yes.
Kaleciyi epey
Evet
Ya
zorlayacak bir toptu ama
arkadaşlar.
içeride çok adam var.
çerçeveyi bulamadı.
Ara pası atacaktım.
Bence bunları
Bu kalenin
Çok kalabalıktı.
denemeye devam edebilir. Oldukça iyi bir vuruştu.
şey varmış. Uzanma.
Dördüncü hakem tabelasını kaldırdı. En az bir dakika daha oynanacak.
Hadi be.
Yes. Adamsın kim? Kim bu?
Vuramadım ya.
İsmine bakamadım ya.
Ve Orange Velodrome'da
Bilmiyorum ki.
Aa.
O kimdi lan?
O kimdi?
Kimin posterini astın oraya?
Ben astım. Mbappe'nin. <laughs>
Niye sen başlıyorsun yine ya?
karşılaşmanın ikinci yarısı başlıyor.
Niye acaba?
Bakalım Fransa aynı oyun anlayışıyla devam mı edecek?
Mbappe ne yapıyorsun ya?
Oradan kaleyi bulmak istedi ama farklı
Füze var senin ya.
Ya füze var diye de her yerden şey mi vurduruyor?
şekilde kaçırdı.
Aklındaki vuruşu yapamadığı kesin.
Ya füze 90 diyor. Bir de Mbappe ne yap?
Fransa rakip kale önünde sık sık pozisyon üretmesine rağmen beraberlik sürüyor.
Herhalde top bende değilken üstüne füze işareti çıkıyor.
Daha keskin son vuruşlar yapmaları şart.
Saliba.
Savunmada etkili bir müdahaleyle topu kapıyor. Hücumda takım arkadaşları boşa çıktı.
Nasıl ya? Nasıl ya? Nasıl ya?
Ve kaleci bu topu sektirmeden kontrol ediyor.
En son öyle bir hatalı bir gol yemiştin, hatırladın mı?
Evet yine yanlışlıkla bastım zaten.
Kunde topun kontrolünü kaybediyor.
Koşamıyor ya. Koşamıyor ya. Benim başka santrafor var mı ya? Hareketler var, hareketler. Girin daha topa.
Çok şık bir hareket.
Kütük kütük hareketler yapıyor.
Kontratak fırsatı yakaladılar.
Ya.
Ve gol!
Ağlama baba.
Skor üstünlüğünü bir kez daha elde ediyorlar.
Çalımlaya çalımlaya gittim. Emeğimle gittim.
Hadi bas.
Basıyorum basıyorum basıyorum.
Uyuz oluyorum. Niye geçmiyor bu ya?
Baba stoper biliyor musun?
Az bekle be.
Neye bakacaksın?
Bir şeyler basma be. Donmaya başladı çok. Şu gerizekalı kim var?
Kimi?
Santrafor var mı bende başka?
Tahta.
Yok.
<laughs> Yeah.
Vallahi kimse yok.
Bana bakayım. Ben buradan Barcola'yı şöyle Olivi'nin yerine ya da Tuamen'i Conte'yle mi? Onu sonra Barcola'yı olmuyor.
Değiştiremiyorum yani. Ne salak bir takım ya.
Olsun. Evet arkadaşlar maçımıza devam ediyoruz. Evet arkadaşlar maçımıza devam ediyoruz.
Değişiklik yapacak. Durum 2-1 oluyor.
Ne zaman 2-1 oldu da?
Bayer rakibini geçti ve şimdi etkili olabilir.
Çalımlaya çalımlaya gittim vallahi ya.
Temiz bir müdahalede bulundu.
Ya be adam ya. Ne biçim bir santrafor. Niye yok bunun burada takımda Almanya'da ya?
Almanya güçlü takım aslında.
Maçın normal süresinde son yarım saate giriyoruz.
Yes.
Beraberlik golü için iyi bir fırsat buldu ama değerlendiremedi.
Gerizekalı ya. Kütük.
Gerçekten gole çok yaklaştı ama bu seferlik olmadı.
Kunde. Zamanında müdahaleyle topu kaptı. Pas güzel.
Yat yat.
Son çare olarak faul geldi.
Kırmızı.
Hakem kırmızı kart gösterebilir.
Saliba ya. Kim bu? Grob. Senin bu çıkartacağın oyuncuydu galiba. Senin bu çıkartacağın oyuncuydu galiba baba.
O değildi ya. Benim çıkaracağım forvetti.
Kaleye doğru gidiyor.
Oş.
Hadi be.
Ve serbest vuruştan gelen topu kurtarıyor.
İlk defa güzel vurdum ha.
Yok.
İçeride bir orta beklentisi.
Orta nasıl değil lan?
Etkili bir pas olabilir.
Nasıl korner değil?
Kaleci bu topu
Yes.
Be.
bırakıyor ve yandan dışarı gidiyor.
Sen hangisi çıkartacağım?
Bu işte.
İsabetli olmayacağını anladığı için bıraktı.
O demin kafa vuran. Uzun diye orta açayım dedim. Kafa vurur belki dedim de olmadı yani.
Mbappe, Osman Dembele.
Sen Dembele ne yapıyor la forvette? Yerini mi değiştirdi?
Orada oynuyormuş demek ki.
O orada oynuyor da.
Almanya topu rakipten kazandı.
Adam her yere koşuyor.
Ve maçın normal süresinin bitmesine son 20 dakika.
Neyim o adam hareket yapma ya.
Koşamıyor bak, koşamıyor.
Ve arkadaşının koşu yoluna doğru gönderdi. Ara pasıyla gönderilen nefis topu kontrol etti.
<laughs> Benim hatam ya.
<laughs>
Birebir pozisyonda kaleci nefis kurtarıyor.
Yaz bastım ya. Aşıttığım aşıtmama arasına kaldım.
Çok özel bir kurtarış. Her kalecinin yapabileceği türden değil.
Uzaktan bir şut denedi.
Allah.
Gayet iyi bir vuruş
Pas verseydin ya Dembele'ye.
Sen çok kötü bir Mbappe'sin evet.
yapsa da farkı açma şansını kaçırdı.
Takımını rahatlatacak gole çok yaklaştı ama olmadı.
Şeyde daha güzelsin ya. Fransa'da çok kötüsün Mbappe. Kimmiş bu lan? Hernandez. Seni ben olduğunu biliyordum.
Şimdi Mbappe takımını hücuma çıkarıyor. Çok etkili bir denemeydi
<laughs>
Bu sen çok
ama kaleye
Hala
kötüsün.
az farklı ıskalıyor.
2-1.
He, ben öndeyim.
Nasıl bir şut tehdidi yaratabileceğini göstermiş oldu.
Bir kırmızı kartım var işte.
Upamecano bu pasa geçit vermiyor.
Kırmızı kartım var da bizim adamlar da hızlı olmadığı için bir işe yaramıyor.
Tam zamanında araya girdi.
Karşılaşmanın son bölümünde Fransız taraftarların keyfi yerinde. Takımları bugünkü oyunuyla onlardan tam not aldı.
Koy be ayağını ya.
Kesin galibiyet için büyük fırsat.
Yes!
Allah Allah.
Gol!
Conte!
Fark ikiye çıkıyor ve rakibin geri dönebilmesi için
Conte! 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 Bir kere Conte.
Angola Angola Kante.
yeterli süre yok gibi gözüküyor.
Conte değil. Kim lan bu? Ben ona demin de gol atmıştım biliyor musun aynı tarafa?
Ve skor 3-1'e geliyor.
Yine aynı çalımlaya çalımlaya gelmiştim. Ama onun da.
Boşa çıkan takım arkadaşları var. Rakip takım tehlikenin büyümesini önlüyor ve topu kazanıyor. Rakiplerinden birini geçiyor.
Ya
Ah be.
Ve top ağlarda gol!
3-2.
Daha bitmedi diyor.
Az dakika bitti sayılır ya.
Kim bu lan? Sen çıkartacaksın adamı.
Ha, başka yok ki, çıkartamıyorum o yüzden.
Evet, gole yeniden bakalım.
Ama gol attı.
Savunma çok basit bir hata yapıyor ve tehlikeli bölgede topu rakibe hediye ediyor.
Ata oradan atıversin ya bir zahmet.
Ardından rakibin bu golü atması zaten işin kolay kısmı.
Oğlum bu da hayvan gibi ya.
İşte hayvan gibi de gol atamıyor ki.
Ve maça 2 dakikalık duraklama süresi ekleniyor. Karşı atağa çıkmak için müsait pozisyondalar.
Yanında yerim tam olsun.
Kontradan fırsat yaratabilir.
Bir tane daha yiyelim. Tam olsun.
Ve maçın bitiş düdüğü geliyor.
Ne oldu?
Bitti maç.
Almanya
Tebrikler.
Kazandım ya. Yes, yes.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Evet. Ben kazandım. Videomuza like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Hepinizi seviyoruz.
Sizleri çok seviyoruz. Diğer videomuzu da izlemeyi unutmayın. Bir tane minik kalp.
Kalp, minik kalp.
Minik kalp.